İyi desem yalan olur. İyi değilim. Hatta baştan ayağa kadar kırgınım. Hiçbir acı bu kadar mağdur bırakmamıştı. Sevin, mutlu ol, gurur duy kendinle. Ama şu anda bil ki hiçbir zaman affın olmayacak yüreğimde. Ben şimdi üzülüyorum ya, benim nasıl üzüldüğümü sen de bir gün üzüldüğünde anlayacaksın. Senin de elbet bir gün dudaklarındaki gülüşlerin kanatılacak. Belki üzüleceksin, belki de ağlayacaksın. Bana ikisi de uyar. Çünkü her ihtimale aklına geleceğim. Sen ellerimi bıraktığın gün bendeki o acıyı tahmin bile edemezsin. O günden sonra ayaklarıma yükledim tüm duygularımı. Ellerimin yapamadığını ayaklarım yaptı. Senden gittiler. Artık yavaş yavaş ölüyor ismin dudaklarımda. Ve tek tek siliniyor hayalin gözümden. Sevgim tabaktaki son kırıntılar gibi, sarmaşık gibi saran sevdan çözülüyor bünyemden. Az kaldı. Çıkıyorsun yüreğimden, az kaldı. Ne hatıramda kalacaksın, ne de aklımda.